Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size TikTok'a nasıl kaliteli video atılır onu göstereceğim. Hem TikTok'a nasıl kaliteli atılır hem de videonu nasıl kaliteli yaparsın. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. İlk baş kullanacağımız uygulama VN. VN'ye giriyoruz arkadaşlar buradan. İlk baş videonun kalitesini göstereyim size, bakın. Burada 1 ve 3 atmışım bir de. TikTok Srolay nokta PUBG arkadaşlar, burada takip edebilirsiniz. Şöyle bir videonun kalitesini açayım, görün bakın.
Herkesi aldınız. Kim kalacak lan geriye?
Helal lan.
Daha ne yaşatacaksınız lan?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kaliteyi, gördünüz. İlk baş şunu siliyoruz arkadaşlar, siyah olan şeyi. Sonra siz isterseniz şuradan şarkı eklersiniz. Ben ilk zaten şarkıyı önceden yapmıştım. Şimdi arkadaşlar en önemli yer filtreler yazıyor bak sol altta ikinci sırada. Ona tıklıyorsunuz. Sonra sağ taraftaki yazıya tıklıyorsunuz. Bu en baştakini arkadaşlar 23. İkinci arkadaşlar <laughs> konuşamadım. İkinciyi 15 yapacaksınız. Bu arkadaşlar dördüncüyü şöyle 33'e çekiyorsunuz. Yanındakini 31. Bunlara geçin geçin. Sharpen'e girin arkadaşlar. %50 olacak. Bunu da geçin arkadaşlar. Siz zaten bakıp yaparsınız, ismini söylememe gerek yok. Burayı da arkadaşlar 83 yapınca bakın en önemli yer. Burayı 83 yapınca her şey değişecek. İzleyin arkadaşlar. Yavaş yavaş kaliteli oluyor. Şöyle 83. Bunu da 18 arkadaşlar. Şunu da şöyle 100'e çekiyorum arkadaşlar. Video tamamdır. İzleyelim.
Herkesi tek tek aldınız elimden. Bin olsanız da. Yoksa herkesi aldınız. Kim kalacak lan geriye?
Helal lan.
Daha ne yaşatacaksınız lan? Ulan.
Gördünüz arkadaşlar, bakın kaliteye bakın. Yani arada çok değişen var arkadaşlar. Bu yani VN bu yani en iyi kaliteli şekilde böyle yaparsın. Başka kaliteli yok. Bir de arkadaşlar şurada
Herkesi tek tek aldınız elimden.
onu filan ayarlayabilirsin burada. Gördüğün gibi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İşinize yaradıysa lütfen beğenip abone olur musunuz? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.